Hele anlat. Neler gördü, neler geçirdin?
Ben bir hata ettim sultanım. Öyle kimseler kusurdan azadedir cinsinden bir kusur da değil. Ama bilineni tekrar edip kötülükleri çoğaltmak değildir niyetim. Ben nice kusur etsem de, nice günahkar olsam da siz yine benden yüz çevirmediniz. İşte nefsime aldandım. Onca alınganlık ile düşmanlık etmeye kalkıştım. Ama siz yine yüce gönüllülükle bana el uzattınız. Kurtardınız bu aciz kulunuzu.
Kurtuluş derdi dünya ile Yunus Efendi. Kim ki dünyalık olandan kendini kurtaramamış, o kişi kurtulmamış. Velev ki kurtuldum der ise, kurtulmak istediği başka şey ola. Gel Yunus'um, gel. Bu kapıda gelene niçin geldin, gidene niçin giderisin demezler. Madem ki geldin, neye talipsen ora git. Ne der Yaradan kitapta? Beni ölünceye kadar zikreyle. Öyleyse neredeysek oradan devam eyle. Şunu iyi bilmeli Yunus, iyi bellemeli. Virt kesilmez. Zikrullah daimidir. Sana ta en başında ne sırlar deyivermiş idik. Sana bura celal tarlasıdır, geçiver dedik. Burada fazla kalınmaz dedik. Belaya hem muhatap hem teşnesin, geçiver dedik.
Şimdi gene deriz. Burası levvame kapısıdır. Nefsi levvame yemek ister, gösteriş ister, para ister, zine arzular. Ne var ise dünya adına ister. İster kere ister. En fenası da insanı harap edecek hırsı büyütür içinde. Öyle bir hırs ki aç kurt masum kuzuyu gören de öylesine hırsa kapılmaz. Ha, pişman olmaz mısın? Adı üstünde levvame. Gah pişman olursun, gah pişman olduğun gene işlersin. Ama her ne yapsan farkındasındır artık. Nefsi emmareden farkı da bu fark halidir işte. Ama vazifesiz de olmaz. Ne demiş erenler? Derviş iş ile.
Siz ne buyurursanız sultanım.
Beyi işitmişsindir.
Candaroğlu Argun Bey.
Biz temsil ettiği makamı biliriz. Koltukta kim oturur ise bey odur. Sözün kısası ziyaretimize buyurdu. Niye bizden ister böyle bir şeyi bilmeyiz ama kendisi bir danışman istemiş idir. Düşündüm, taşındım, vazifeye ehil senin olduğuna karar getirdim. Bu sabahtan tezi yok, Candaroğlu konağına varıp vazife başı yapasın.